Başkan Vekilimiz Sayın Murat Salar sunumlarını yapacaklar.
Sayın Divan Başkanım, Sayın Divan Kurulu üyelerimiz, Saygıdeğer Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım, Saygıdeğer Başkanımız Sayın Ali Koç, çok kıymetli Yüksek Divan Kurulu üyelerimiz ve öz evladı olmaktan büyük gurur duyduğum eşsiz Fenerbahçe camiası. Her birinizi ayrı ayrı Fenerbahçeliğimin tüm sıcaklığıyla selamlıyorum. Bildiğiniz üzere yirmi yirmi bir Eylül tarihlerinde gerçekleştirilen olağanüstü seçimli genel kurulumuzda, kongremizde Başkanımız Sayın Saadettin Saran liderliğindeki e, yönetim kurulumuz görev, e, göreve gelmiştir. Kongremiz tarafından teveccüh gösterilmiş ve görev tevdi edilmiştir. Bizler yirmi, yirmi beş Eylül Perşembe akşamı mazbatamızı aldık, Zagreb maçı dönüşü. E, yirmi altı Eylül Cuma sabahı işe başladık. İvedilikle yaptığımız ilk şey, e, seçim öncesinde konuştuğumuz şeffaflığı sağlamak adına e, yirmi bir Eylül Pazar akşamı itibariyle kulübümüzün finansal durumunu camiamızla ve kamuoyumuzla e, açıklıkla, şeffaflıkla paylaşmak amacıyla e, otuz bir Mayıs tarihli bağımsız denetimimizi gerçekleştiren B D O firmasına e, yirmi bir Eylül tarihinde de ikinci bir raporu hazırlamasını talep ettik. Onlar da çalışmalarını başlattılar. Onlar da çalışmalarını başlattılar. Henüz rapor bize ulaşmadı. İmzalı rapor bize ulaşmadı ama e, gelecek hafta gerçekleşecek Mali Genel Kurul öncesinde biz o raporu edinmiş olacağız ve kamuoyumuzla bağımsız denetim raporunu, Fenerbahçe'nin finansal durumunu gösteren ve bir önceki bağımsız denetimi yapan aynı kurum tarafından hazırlanan e, yirmi bir Eylül tarihli finansal denetim raporunu, bağımsız denetim raporunu sizlerle paylaşmış olacağız. Bunun şöyle bir amacı var. E, naçizane tavsiyem, umarım bundan sonra da genel temayül haline gelir. Bizler de görevi bıraktığımızda yeni gelecek yönetimin de aynı yaklaşımla, aynı amaçla devraldıkları, yönetimini devraldıkları kulübün finansal tablosunu aynı şeffaflıkla paylaşmalarını bugünden gelecekteki tarihe dair not düşmek amacıyla naçizane tavsiye ediyorum. Fenerbahçe'nin sadece finansal kısmı genellikle haber değeri olarak, biraz daha manşet olarak da borçlar üzerinden tartışılıyor. Ama yıllardır söylediğimiz, ısrarla benim de sıklıkla dile getirdiğim bir şey var. Fenerbahçe'nin aynı zamanda çok kıymetli aktifleri de var, varlıkları da var. Aynı zamanda ikinci bir çalışmayı da yine ivedilikle başlattık. O da şu, bizim sahibi bulunduğumuz taşınmazların tamamına Türkiye'nin e, Kredibilitesi en yüksek, reputasyonu en yüksek değerleme kuruluşlarından, gayrimenkul değerleme kuruluşlarından Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası değerleme e, şirketine tüm taşınmazlarımız için yirmi bir Eylül tarihi itibariyle bir değerleme yaptırıyoruz. Orada da aktiflerimizin, yani gayrimenkullerimizin değerini göreceksiniz. Finansal tablolarımıza şöyle bakmamanızı istirham ediyorum. Fenerbahçe'nin sadece borcu var değil. Fenerbahçe'nin çok kıymetli varlıkları var. Ve buradan bir kez daha artık sorumluluk mevkiinde bulunan e, Murat Salar olarak deyip şunu yüksek sesle söylüyorum ki Fenerbahçe'nin hiçbir şekilde yönetilemez borç sorunu yoktur. Rakamlara baktıktan sonra söylüyorum. Fenerbahçe'mizin kısa vadeli nakit akış problemi vardır. Ee, onlar da yönetilemez seviyede değildir. Yönetilebilecek hamleleri doğru yapabilmemiz lazım. Birlikte camia olarak bizler e, doğru yetkilerle donatılırsak, bizler sizlere şeffaf olarak tüm e, liyakat duygusuyla doğruları anlatıp, aktarıp o duyguları sizlere geçirebilirsek eminim ki hep birlikte e, sorun diye bahsedilen şeylerin aslında sorun olmadığını, gelecekte de bizleri Fenerbahçe'nin sadece bugününü kurtarmak değil, geleceğini inşa etmek konusunda da e, katkı sağlayacağımıza, hep birlikte sağlayacağımıza, bunu birlikte inşa edeceğimize inanıyorum. yirmi beş Eylül, e, özür dilerim, yirmi beş Ekim tarihinde gerçekleştireceğimiz olağanüstü mali kongre ile ilgili bazı bilgiler paylaşacağım. Bizler, demin söyledim, e, görevi, mazbata alıp görevi devraldıktan hemen sonra neler yapabileceğimize, neleri önceliklendirebileceğimize baktık. Önceliklerimizin başında gelenlerden bir tanesi yirmi yirmi bir Eylül tarihlerindeki kongrede yirmi Eylül Cumartesi günü gündem maddelerinden iptal edilen ya da reddedilen diyeyim, reddedilenlerin e, hangi gerekçeyle reddedildiğini, oradaki hassasiyetleri empati yaparak değerlendirmeye gayret ettik. Ve gördük ki vardığımız sonuç şu ki camia çok geniş yetkilerle, e, ta-, tanımı çok belli olmayan, köşeleri belli olmayan yetkilerle e, yönetimlerin gayrimenkul konusunda tasarruflara gitmesini çok tercih etmiyor. Dolayısıyla bizim yirmi beş Ekim, yirmi beş Ekim tarihinde gerçekleştirilecek e, olağanüstü mali kongrede sizlere sunduğumuz beş madde var. Buradan şimdi okuyacağım onları, hangi saikle sizlere onları getirdiğimizi de çok kısa anlatmaya çalışacağım.
Dördüncü madde, kulübün amacı doğrultusunda kullanılmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarından ve veya üçüncü kişilerden taşınmaz edinilmesi, kiralama, satın alma, tahsis, intifa, intifa ve irtifak hakkı hususunda yönetim kuruluna görev süresinin sonuna kadar yetki verilmesi. Bu maddede amaçlanan şu, bildiğiniz üzere halihazırda da sahip olduğumuz beş yüz yetmiş dört bin metrekare aşağı yukarı kulübümüzün uhdesinde bulunan gayrimenkullerimizin de birçoğu tahsis yoluyla kamudan, e, bağışçılar yoluyla da diyeyim bir kısmı e, edinilmiş mülklerdir. Bizim bugün iptal edilen, reddedilen maddeler neticesinde kamudan herhangi bir tahsis edinebilme imkanımız bulunmamakta. Bu madde olası, henüz öyle bir şey yok. E, rakiplerimizde olduğunu duyuyoruz, gözlemliyoruz, e, yazılıyor, çiziliyor. Bizim de karşımıza geldiğinde kamudan veyahut da Fenerbahçe camiasından e, kulübümüze bağışta bulunmak istedikleri gayrimenkuller olduğunda bunları edinebilmek için dördüncü maddenin sizler tarafından onaylanmasına ihtiyaç duyuyoruz. Aksi takdirde bunları alma imkanımız yok. Bu maddenin amacı tahsisleri kulübümüze kazandırmak. Tek tek maddelerin üzerinden geçmeye devam edeceğim. Bunun altını bir kez daha çiziyorum. Dördüncü madde geçmediği takdirde bizim bize tahsis edilebilecek veya bağışlanabilecek gayrimenkulleri veya cüzi bedelle, sembolik bedellerle kulübümüze kazandırılacak e, gayrimenkul, gayrimenkulleri edinebilme imkanımız şu anda mevcut değil. Biraz evvel, biraz evvel söyledim. Ee, yirmi Eylül Cumartesi günü e, kongremiz tarafından reddedilen maddelerde yetkiler geniş tanımlanmıştı. Tam olarak neyi amaçladığı kongre atmosferinde Fenerbahçe e, siyasetinin en yüksek seviyeye ulaştığı ve olağanüstü bir seçimli kongre yaşadığımız ortamda çeşitli saiklerle kabul görmedi. Beşinci maddede biz bundan sonra ilk geliştirmek istediğimiz gayrimenkul projesini ada parsel pafta belirterek sizlere e, aktarıyoruz ve onaylamanızı rica ediyoruz. Okuyorum şimdi. Kulübün amacı ve, ve menfaatleri doğrultusunda İstanbul ili Ataşehir ilçesi Kayışdağ Mahallesi bin sekiz yüz kırk beş ada on sekiz parsel numaralı taşınmaz ile İstanbul ili Ataşehir ilçesi Küçük, Küçük Bakkalköy Mahallesi üç bin üç yüz kırk üç ada on iki parsel numaralı taşınmaza ilişkin emlak konut gayrimenkul A Ş ile yapılan yapılacak gelir paylaşımı, taahhüt ve benzeri usullere dayalı satış dahil olmak üzere her türlü işlemin yapılması hususunda yönetim kurulunun görev süresinin sonuna kadar yetki verilmesi.
Burada kastedilen iki tane spesifik kulübümüzün uhdesinde bulunan gayrimenkulle ilgili gerçekleştirilecek proje geliştirme çalışması. Adası, par parseli, paftası belli. Bir tanesi Kayışdağı'nda kolejin bulunduğu arazi, bir tanesi de Ülker Arena'nın yanında Sayın Murat Ülker ve Ülker Grubu tarafından kulübümüze kazandırılan arazide tekrar bir proje geliştirme çalışmasının başlatılmasıyla ilgili. Buradan şunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Perşembe akşamı, yani ne oluyor? on altı, on altı Ekim Perşembe akşamı Sayın Murat Ülker'le bizzat ben görüştüm. E, bu projelerle ilgili tam desteğini sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bir Anadolu tabiri var. O, onunla anlatabilirim Sayın Murat Ülker'in Fenerbahçe'ye katkılarını. Elekle su taşısak gerçekten camia olarak Fenerbahçe'ye katkılarını ödeyemeyiz. Buradan bir kez daha kendisine teşekkür ediyorum. Bu iki taşınmazın adresleri belli. Bu, bu iki taşınmazın proje geliştirilmesinin devletin kurumu Emlak Konut G Y O ile yapılacağı belli. Dolayısıyla e, herhangi bir gri alan yok. Paylaşım esasları da belli. E, Emlak Konut'la bizim anlaşmamız, Sayın Ali Koç Başkanımız döneminde yapılan anlaşma yüzde seksen yirmi e, gelir paylaşımı üzerine. Kayışdağı'ndaki arazi bizim. Ülker Arena'nın yanındaki Ülker grubuyla ortak olduğu için oradaki payımız yüzde kırk, Ülker grubunun yüzde kırk, Emlak Konut'un yüzde yirmi ama Kayışdağı'nda seksene yirmi payımız var. Buralardan gelebilecek gelir fizibilitesi tabii ki şartlara, piyasa koşullarına göre değişecektir ama aşağı yukarı yüz elli milyon euro kadar hesaplıyoruz. Bu proje, her iki proje iki bin on dört yılı seçimleri öncesinde e, Sayın Aziz Yıldırım Başkanımızın yönetimi adına benim tarafımdan e, kamuoyuyla paylaşılmış, sonrasında da Sayın Ali Koç Başkanımız tarafından sahiplenilmiş, yürütülmüş, bugüne gelmiş projelerdir. Bugün de Başkanımız Sayın Saadettin Saran yönetimi adına ben taahhüt ediyorum ki, onlar adına taahhüt ediyorum ki biz de bu, bu projeleri başlatıp ivedilikle tamamlayıp hızla Fenerbahçe'nin sürdürülebilir finansal gelişimine katkı sağlamayı hedefliyoruz. Beşinci maddenin amacı bu. Altıncı maddeyi okuyorum sizlere. Kulübün mülkiyetinde bulunan veya kullanma hakkına sahip olduğu taşınmazların üçüncü kişilere kısa veya uzun süreli kiraya verilmesi, irtifak ve intifa hakkı tesisi, tahsisi, bu taşınmazlarla ilgili işletme ve ortaklık sözleşmesi yapılması, yapılması, bu taşınmaz malların üzerinde ayni veya şahsi haklar ve yükümlülüklerin tesisi ve ilgili mevzuatın izin verdiği diğer konularda yönetim kuruluna görev süresinin sonuna kadar yetki verilmesi.
yirmi Eylül'de reddedilen maddelerin neticesinde eğer bu altıncı madde onaylanmaz ise e, biz locaları kiraya veremiyoruz. Stadın altındaki bir takım araba galerileri var. Onların biten sözleşmelerini, kira sözleşmelerini yenileyemiyoruz. Stat'taki maç günleri kurulan büfeler kiraya verilemiyor. Ülker Arena'da zaman zaman konserler için kiralama yapılıp veya etkinlikler için kiralama yapılıp ek gelir yaratma sürecimiz şu anda dondurulmuş vaziyette. Sadece sahip olduğumuz gayrimenkullerin kiraya verilmeye devam etmesi için altıncı maddenin oylanması gerekiyor. Aksi takdirde kira kontratlarını yenileyemiyoruz. Devam ediyorum. Kulübün mülkiyetinde bulunan veya kullanma hakkına sahip olduğu taşınmazların üzerinde yatırım ve tesisler, plan, proje, tadilat dahil olmak üzere her türlü işlemin yapılması, yaptırılması hususunda yönetim kuruluna görev süresinin sonuna kadar yetki verilmesi. Bunu e, bir cümleyle anlatsam herhalde e, kabul görecektir. E, şu anda bazı tesislerimizin e, deprem güçlendirmesi gerekmekte. Yani çok endişe yaratmadan e, söylüyorum. Bazı tesislerde bizim ivedilikle deprem, deprem güçlendirmesi yapmamız gerekiyor. Şu anda deprem güçlendirmesini yapamıyoruz. Yine reddedilen maddelerden dolayı. Tekrar bu süreci ivedilikle başlatmamız gerekiyor. Yedinci maddeyi onaylamanızı sizden hasreten rica ediyorum. Ee, bizim ivedilikle bazı tesislerimizde başka revizyonlarda, restorasyonlarda yapmamız gerekiyor. Tamam tabii ama öncelik sıralamasında depremi dair daha dayanıklı hale getirmemiz gerekmekte. Son olarak sekizinci madde. Yurt içi ve yurt dışında ticari işletme, şirket, kooperatif, dernek, vakıflar kurmak veya kurulmuş ticari işletme, şirket, kooperatif, dernek, vakıflara katılmak ve bunlardan ayrılmak, pay almak ve devretmek, kulübün kurduğu veya ortağı olduğu şirketlere ait hisselerin yasaların öngördüğü şekil ve şartlar dahilinde halka arz veya diğer bir surette değerlendirilmesi, gerektiğinde sermaye artışına gidilmesi, hisselerinin devri ve veya geri alınması, şirketlerin türünün değiştirilmesi, tasfiyesi gibi konularda yönetim kuruluna görev süresinin sonuna kadar yetki verilmesi. Bu maddede genellikle hassasiyetin e, ne olabileceğini düşünerek, empati yaparak sizler adına e, ben cevap vereyim. Neyi amaçladığımızı veya neyin eleştirilebileceğine e, birazcık proaktif olarak cevap vermeye çalışayım. Burada herhangi bir şeyin satışı dediğimizde e, Yaşadığımız yakın geçmişteki bazı tecrübelerden dolayı da negatif algılanabiliyor. Bizim öngörülebilir bir gelecekte Sayın Saadettin Saran, Başkanımız Sayın Saadettin Saran ve ekibi olarak size şunu taahhüt ediyorum. Başkan vekili olarak öngörülebilir bir gelecekte hisse senedi satmak gibi bir amacımız yok. Planlarımız arasında böyle bir şey yok. Ee, son genel kurulda, kongrede, e, kürsüde bunu eleştiren insanım ben. E, dolayısıyla camiayla bu fikrimi paylaşan insanım. Bizim böyle bir niyetimiz yok ama bakıldığında manşete çıkartılan şey hisse satışı yapılacak. Ama cümlenin içine bakarsanız eğer şu da var. Hisselerin devri ve veya geri alınması. Şimdi finansal fleksibilite diyeyim, hareket alanı açısından halka açık bir şirketimiz var ise, yeri geldiğinde değerin çok altında işlem görüyorsa, ben böyle bir şey iddia etmiyorum, değerin altında veya üstünde değil, hiçbir şekilde ee, bir görüşüm de yok. Yanlış anlamasını da, anlaşılmasını da istemem. Ee, sonuçta biz sermaye piyasası kanununa tabiiz halka açık bir şirket olarak ama şu cümleyi lütfen bu kısmına da dikkat çekmek istiyorum. Tekrar okuyorum. Hisselerin devri ve veya geri alınması. Şayet imkanımız olursa ve şayet de istemeyiz böyle bir şey ama hisselerimiz, şirketimiz hak ettiği değerin altında işlem görüyorsa yeri geldiğinde biz imkanlarımız ölçüsünde o hisseleri geri alabilmenin de yetkisini sizlerden talep ediyoruz. Bağlamadan önce maddeler beş tane okudum. Hangisinin gerekçesinin ne olduğunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. E, açık olmayan bir kısım varsa burada bulunduğumuz süre içerisinde e, teke tek de konuşabiliriz. Anlatmaya, ikna etmeye gayret ederim. Israrla belirtmek isterim ki e, bu maddelerin kulübümüzün finansal geleceği, finansal varoluşu açısından gerekli olduğunu, sizlerin hassasiyetlerine maksimum özenin gösterildiği, empati yapıldığı, köşelerinin kalınca çizildiği, metnin bizzat bizler tarafından yazıldığını bilmenizi istiyorum. E, önümüzdeki dönemlerde de her finansal aşamada sizleri bütün açıklıkla, yalınlıkla, şeffaflıkla bilgilendireceğimize dair Sayın Saadettin Saran Başkanımız ve ekibi adına sizlere söz veriyorum.
Son olarak e, önümüzdeki hafta içerisinde inşallah bir aksilik olmazsa, sanmıyorum olacağını ama Mali Genel Kurul'dan önce yirmi bir Eylül tarihli bağımsız denetleme raporunu, şunun altını çizmek istiyorum. otuz bir Mayıs bağımsız denetleme raporunu hazırlayan firma tarafından hazırlanıyor. Herhangi bir şüpheye mahal bırakmamak adına elma ile elma karşılaştırılacak orada. Ee, otuz bir Mayıs yirmi bir Eylül karşılaştırma olarak bağımsız denetim tapu, raporunu Mali Genel Kurulumuz öncesinde Fenerbahçe camiasıyla ve kamuoyuyla paylaşacağız. Aynı tarihte veya bir gün önce bir gün sonra e, sahip olduğumuz taşınmazların da T S K B Gayrimenkul Değerleme A Ş tarafından yapılan değerlemesini yirmi bir Eylül tarihli geçerli olan değerleme raporunu sizlere arz edeceğiz. Tüm bu duygu ve düşüncelerle tekrar sizlere çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.